Çocuklar tekrar merhaba. Şimdi birinci bölümde teknoloji bağımlılığını tanımlamaya çalıştık. Teknoloji bağımlılığı nedir? Ne gibi zararları var? Teknoloji bağımlısı nasıl olunur? Ee, gibi konularda bir bilgi, bilgi vermeye çalıştım. Bu bölümde de teknoloji bağımlısı olmamak için neler yapabiliriz? Nelere dikkat edebiliriz? Onlar hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi teknoloji bağımlısı olmamak için ilk yapmamız gereken ekran başında geçirdiğimiz süreyi azaltmak gerekiyor çocuklar. Çünkü teknolojiyi bugünlerde çok fazla kullanıyoruz. İşte canlı dersler, uzaktan eğitim, işte E B A T V'yi takip etme gibi durumlardan dolayı teknoloji karşısında çok fazla kalıyoruz. Ve ekran başında geçirdiğimiz süre çok fazla. Şimdi oyun ve eğlence amaçlı bir çocuğun ekran başında en fazla kalabileceği süre altmış dakika, yani bir saattir. Şimdi ilkokul olarak düşündüğümüzde ilkokul bire ikiye giden bir çocuğun oyun amaçlı, eğlence amaçlı kullanması gereken toplam süre otuz ile kırk beş dakika arasıdır. Üçüncü sınıfa ve dördüncü sınıfa giden bir çocuğun da kırk beş ile altmış dakika arası oyun ve eğlence amaçlı kullanabilmesi uygun, ideal olarak gözüküyor. Benim tavsiyem hafta içi online canlı dersler, uzaktan eğitim olduğu için ve ekran karşısında çok fazla kaldığınız için oyun ve eğlence amaçlı hafta içi değil de hafta sonu daha çok bu oyunları oynamanız, bilgisayarı, tableti ya da telefonu hafta sonu açmanız daha doğru olur. Teknolojiyi kullanımınızı sınırlamanız gerekiyor. Böylece kendinize bir sınır çizmiş olursunuz. Yani ben teknolojiyi şu kadar süre kullanacağım, şunlara şunlara bakacağım, işte şu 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 oyunları oynayacağım şeklinde kendinize bir sınır çizmiş olmak önemli. Mesela akşam teknolojide, telefonda, tablette oyun oynamak yerine ailenizle birlikte vakit geçirme, ailecek bir oyun oynama, ailecek sohbet etme, işte kitap okumak gibi farklı bir etkinlik yapabilirsiniz teknolojinin yerine. Teknolojiden yararlanma ve kendinizle teknoloji kullanımınız arasında sınır koyma konusunda ailenizden yardım isteyebilirsiniz. Bazen bu sınırı tek başımıza koyamayabiliriz. Bazen bizi birinin kontrol etmesini istiyor olabiliriz. Bu konuda yardım isteyebilirsiniz, destek isteyebilirsiniz, ailenizden yardım isteyebilirsiniz. Böylece büyüklerinizin tecrübelerinden yararlanmış olursunuz. Bu kısım da çok çok önemli çocuklar. Yani siz kendinizi teknoloji konusunda sınır koyamıyorsanız, kendinizi kontrol edemiyorsanız bu konuda büyüklerinizden yardım isteyebilirsiniz. Ama burada önemli olan şu çocuklar, hep gördüğümüz şu. Annemiz söylüyor, babamız söylüyor, büyüklerimiz, öğretmenlerimiz söylüyor. Hatta biz de biliyoruz otuz dakika, kırk beş dakika kullanmamız gerektiğini. Ama bu konuda kendimize bir türlü söz geçiremiyoruz. Bu konuda mutlaka o sözü geçirmemiz lazım. Kendimizi bu konuda odaklamamız gerekiyor. Bu konuda birazcık daha hassas davranmamız gerekiyor.
Teknolojik aletleri kullanırken ailenizle birlikte oturduğunuz odayı tercih etmek de çok önemli. Çünkü tek başınıza odanıza geçtiğinizde yanlış bir siteye girmiş olabilirsiniz. Sizi biri korkutmuş, tehdit etmiş olabilir. Ya da girmemeniz ya da sizin yaşınıza uygun olmayan bir siteyle karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Bir anda kendinizi tedirgin, korkmuş hissedebilirsiniz. Kendinizi suçlu hissettiğiniz için de annenizden, babanızdan yardım isteyemeyebilirsiniz. Bu konuda böyle bir problem yaşamamak adına teknolojiyi ortak kullanım alanında, yani oturduğunuz odada kullanmanız daha sağlıklı olacaktır. Teknoloji kullanımı ile ilgili kendinize hedefler belirlemek gerekiyor. Yani ben teknolojiyi şu şu amaçla kullanacağım, işte şu araştırmamı yapacağım, şu dersime bakacağım ya da şu şu oyunları oynayacağım, teknolojide şunları şunları yapacağım şeklinde kendinize bir takım amaçlar belirleyebilirsiniz, hedefler belirleyebilirsiniz. Böylece amaçsız ve boşu boşuna bir kullanımını da engellemiş olursunuz. Günde ne kadar teknoloji kullanacağınızı aile ve öğretmenlerle birlikte belirlemeniz, ama belirlediğiniz süreye tekrar söylüyorum mutlaka uymanız gerekiyor. Eminim hepiniz biliyorsunuz günde ne kadar teknoloji kullanmanız gerektiğini, oyun amaçlı, eğlence amaçlı ne kadar kullanmanın faydalı olacağını eminim hepiniz biliyorsunuzdur. Ama önemli olan bu bildiğimizi mutlaka uygulamamız gerekiyor. Odanıza, evin değişik yerlerine, özellikle de bilgisayar ekranının hemen yanı başına teknoloji bağımlılığının size neler kaybettireceğini hatırlatan sözler ve görseller as- asmak faydalı. Yani zararlarıyla ilgili afiş asabilirsiniz, slogan asabilirsiniz. Teknoloji çok fazla kullanma, bağımlı olma gibi sözler asabilirsiniz, görseller asabilirsiniz. Özellikle bilgisayar açtığınızda hemen karşınızda okuduğunuzda bu durum sizi belki biraz rahatsız edebilir, kendinize gelmenizi sağlayabilir. Böylece zararlarını kendinize sürekli hatırlatmış ve dikkatli olmuş olabilirsiniz. Bir de arkadaşlarınızla oyun oynamaya ve spora vakit ayırmak gerekiyor. Sürekli siz ekran karşısındaysanız ve teknoloji, telefon, tablet dışında bir şey yapmıyorsanız, hareketsiz kaldığınız için vücudunuz olumsuz etkilenebilir, beyniniz etkilenebilir, ders başarınız düşebilir. Onun yerine arkadaşlarla oyun oynamaya, spora vakit ayırmaya çalışın çocuklar. Sanal değil, gerçek arkadaşlar edinmeye de çalışmak çok önemli. Çünkü eminim şu an birçoğunuzun bilgisayarda, oyunlarda arkadaşlarınız var, sanal arkadaşlarınız var, Facebook arkadaşlarınız var, WhatsApp arkadaşlarınız var. Ya da oyunda hiç bilmediğiniz, tanımadığınız insanlarla arkadaşlık kuruyorsunuz. Gerçek hayattaki arkadaşlıkları asla hiçbirisi yerini almaz. Ondan dolayı gerçek hayatta bağlantınızı çok güçlü tutmanız ve gerçek hayatta arkadaşlıklar edinmeye çalışmanız gerekiyor.
İnternet ortamında tanımadığınız kişilerle asla sohbet etmeyin. Yaşını bilmiyorsunuz, niyetini bilmiyorsunuz. Sosyal paylaşım ortamlarında tanımadığınız kişilerle kesinlikle arkadaş olmayın ve tanımadığınız kişilere kimlik bilgilerinizi, telefon bilgilerinizi, adres bilgilerinizi çocuklar asla vermeyin. Annenizin, babanızın kredi kartı gibi bilgilerini asla vermeyin. İnternet ortamında karşılaştığınız herhangi bir bilgiyi başka kaynaklardan da sorgulayın. Bir bilgiye ulaştığınızda bu bilgi kesin doğru demeyin. Mutlaka büyüklerinize sorun, doğruluğunu araştırın. Çünkü internet ortamında karşılaştığınız her bilgi doğru bilgi değildir. Mutlaka araştırılması, başka kaynaklardan da sorgulanması gerekir. Sizi rahatsız eden birisi olduğunda, uygunsuz konuşan, hakaret, küfür eden bir durumla karşılaştığınızda mutlaka ailenize ve öğretmenlerinize söylemeniz gerekiyor. Çünkü bilgisayar ortamında ne biz kimseye kötü söz söylememiz lazım ne de kimsenin bize kötü söz, uygunsuz konuşma yapmaması gerekiyor. Böyle bir durumla karşılaştığımızda da mutlaka büyüklerimize söylememiz gerekiyor. Peki bunları da araştırmanızı istiyorum ben. Çocuklar neden bilgisayar oyunlarını bu kadar seviyor? Bilgisayar oyunları bize nasıl zarar veriyor? Bilgisayar oyunlarının yerine başka hangi oyunlar oynayabiliriz? Sizce bir günde ekran başında en fazla kaç dakika kalmalıyız? Çocuklar bunları araştırın ve bunları bizlerle, öğretmeninizle paylaşın. Neden bilgisayar oyunlarını bu kadar seviyorsunuz? Bilgisayar oyunları bize ne gibi zararlar verebilir? Bilgisayar oyunlarının yerine hangi oyunları oynayabiliriz? Sizce bir öğrencinin günde ne kadar teknoloji kullanması faydalıdır? Kaç dakika kalmalıyız? Bir de yine öğretmeninizle ya da bizimle paylaşabileceğiniz bir etkinlik var. Hayalini kur etkinliği. Bir gün evinizdeki tüm televizyonun, telefonun, tabletin, bilgisayarın bozulduğunu düşünün. Sizce o gün nasıl geçerdi? Hayal edin. Düşünün, o gün evde ne televizyon var, ne telefon var, ne tablet var, bilgisayar var. Belki de şu an şunu diye olabilirsiniz içinizden. O bu hiçbir şey, hiçbir şey yok. Ne yapacağız? Çok canım sıkılır diyebilirsiniz. Acaba gerçekten öyle mi? Sizce o gün nasıl geçerdi? Hayal edin ve yazın. Yazdıklarınızı, hayal ettiklerinizi öğretmeninizle ya da bizimle paylaşabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Bir gün evinizdeki tüm televizyonun, telefonun, tabletin, bilgisayarın bozulduğunu düşünün. Sizce o gün evde hayat nasıl geçerdi? Hayal edin ve yazın. Çocuklar, bugün ben teknoloji bağımlılığı hakkında sizinle konuşmaya çalıştım. Bazı bilgiler vermeye çalıştım. Bu tavsiyelerimi yerine getirirseniz, uygularsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.